Arkadaşlar kekik topladık. Balkonda kurutuyorum böyle. Kekik kurusun. Güneşte kuruyor. Burada da e, defne yaprağı kurutuyorum. Burada da e, bu e, sinir otu, çiçekli sinir otu, e, yabanisi. Onun çiçekli sinir otunun e, diğer adıyla da damar otunun çiçekli çiçeklisini böyle kurutuyorum. Çay olarak içeceğim. Çünkü bu kanser önleyici bir bitki. Her derde deva. Onun için bunu da kurutuyorum böyle. Kış boyu içeriz. Ee, kanser yaklaşmasın bizlere. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu defne yaprağı kurutuyorum burada. Burada da. Burada da Türk bayrağım var asılı, her zaman duruyor. Burada da böyle kurutuyoruz işte. Sonra bunları toplayacağız, sifleyeceğiz ve yemeklerimize, çaylarımıza koyacağız arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.